Ve A Milli Kadın Voleybol takımımız namı değer Filenin Sultanları Cumhuriyet'in 100. yılında Avrupa'da tarih yazdılar. Çıktıkları altın avında Avrupa Şampiyonası'ndaki 3. finalinde Sırbistan'ı yenerek kupayla eve döndü. Filenin Sultanları finalde Sırbistan'ı 3-2 yendi. Hem 2019'un rövanşını aldı hem de Avrupa'nın bir numarası oldu.
Şampiyon! Şampiyon! 2-1 geriden geldik. Şampiyonluğu sonunda kazandık.
Filenin Sultanları tarih yazdı. Türkiye Avrupa voleybolunda zirveye çıktı.
Beraberliği bulduk. 13-13.
Avrupa Şampiyonası'nda 8'de 8 yapan kadın voleybolcularımızın finaldeki rakibi çok tanıdıktı. Sırbistan'ın başında daha önce Türkiye ile önemli başarılar yakalayan Guidetti vardı. Takımın yıldızı da yine ülkemizde oynayan Tijana Bošković'ti.
Öne geçiriyor milli takımımızı. Öne geçiriyor Vargas.
Teşekkürler ederim. Bol iyi geceler.
Sürekli gidip gelen maçta 4. seti 25-22 kazanan milli takım karar setinde karşılaşmaya ağırlığını koydu. 2019 yılındaki finalin rövanşını namağlup olarak Sırbistan'dan aldı.
41 kere maşallah!
Gururluyuz kızım dedi, kazandık dedi. Sen de inşallah bir gün orada olacaksın dedi. Ama buradayım bugün. Türkiye tarih yazarken ben bugün buradayım.
Brüksel'deki maçı izleyen gurbetçiler kupa Kaptan Eda'nın ellerindeyken zafer sevinci yaşadı. Milli takımı Türkiye'de dev ekranlardan izleyenler de kupa coşkusu yaşadı.
Today we play for
Bugün sadece kendimiz için değil, bu inanılmaz taraftar ve Türk seyircisi için oynadık.
For Turkish people.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Avrupa şampiyonu takımı önce sosyal medyadan kutladı, ardından da Kaptan Eda Erdem Dündar'la telefon görüşmesi yaptı.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Maçın başından sonuna izledik.
Nefes kesen bir maç oldu değil mi?
Çok çok çekişmeli bir maç oldu. Birinci set çok daha çekişmeliydi. Ama bütün bunlara rağmen şampiyonluğu yakalamış olmanız ülkemiz için bir iftihar vesilesi oldu. Daha nice şampiyonluklara inşallah.
Avrupa arenasında tarih yazan Sultanlar kutlamayı erik dalı oynayarak yaptı.
Bu maçı sadece 14 kişi ve staff oynamadık. 80 milyonla birlikte ve bunlar için yaptık.
Cumhuriyetimizin 100. yılında çifte çifte zafer yaşıyoruz. Bunu ülkemize armağan etmenin mutluluğu paha biçilemez.
Türk kadının gücünü tüm dünyaya bir kez daha gösteren, Avrupa şampiyonu olan Filenin Sultanları Kadın Voleybol Milli Takımımız bizlerle. Sizler ortaya koyduğunuz karakter.
Türkiye'nin gururu Filenin Sultanları Avrupa Kupasıyla işte yurda döndüler. Burada büyük bir coşku ve heyecan var.
Birinci olduk. Ülkemizin, Cumhuriyetimizin 100. yılında Türk kadınları olarak tekrardan bayrağımızı en yukarıya çıkardığımız için çok gururluyum, çok mutluyum.
Çok mutluyuz gerçekten, bu tarihi başarıyla ülkeye geldiğimiz için çok mutluyuz. Cumhuriyetimizin 100. yılında.
Aylardır evlerimizden uzaktayız. Tek bir amaç için uğraşıyoruz ama çok şükür Avrupa Şampiyonası'nda da alnımızın akıyla çıktık.
Takımın motivasyonu şuydu. Son topa kadar mücadele etme motivasyonu vardı. Ve işte o son topa kadar mücadele etmenin karşılığını da şampiyonlukla taçlandırdık diyorum.
Şampiyon!